Yani banka faizi haram değildir, o kadar düz değil bu. Onun bir kriteri vardı. Ne dedik? Enflasyona paranızı yenik düşürecek bir duruma sizi getirmez İslamiyet. Çünkü malın korunması ilke, temel ilkelerden biridir. Makasıdı dinden biridir. Eğer bankanın size verdiği faiz, tırnak içinde faiz, enflasyonun üstünde değilse, bunun Kur'an'ın yasakladığı riba içine sokulması mümkün görülemez. Yoksa ben bankaları bir matahmış gibi öven bir şey söylemem. Söylemişsem maksadımı aşmıştır, özür dilerim. Çünkü bankalar milletin iliğini emiyor, sömürüyorlar. Ben bunları över miyim? Keşke dünya bankasız bir dünya olsa. Yani hiç kimse size kepçeyle almadan kaşıkla vermez. Bunun idraki içindeyim. Ama yastığın altına hapsedilmiş bir paranın da Kur'an tarafından kutsanan bir para olmadığını bilelim. Ekonomik hayata, hayata daha doğrusu paranın girmesi lazım. Banka bunu yapıyorsa bankayı lanetleyemezsiniz. Keşke bankasız bir dünya olsa. Tamam ama yok öyle bir dünya.